Barışı getirmenin formülasyonu iki tarafında bu işten onurla çıkabileceği bir formül bulabilmek. Onu nasıl yapacaklar? Onu muhtemelen birilerinin kendilerine söylemesi gerektiğini düşünüyorum. Bu savaş iki tarafı da bitirecek. Ne Ukrayna kalacak ne de Rusya kalsa bile Rusya eski gücünden çok şey kaybetmiş olacak. İki tarafında savaşın sürmesiyle beraber kaybeden taraf olduğunu öğrendiklerinde aslında onurlu bir barış yapmak için ellerinde büyük bir fırsat olacağını değerlendiriyorum. Bu benim kendi şahsi analizim ve görüşüm. Peki gelelim asıl bizi ilgilendiren önemli konuya. Türkiye bu savaştan nasıl dersler çıkartmışlardır? Nasıl çıkartmışızdır? Tabii bir kez daha gördük. Enerji ne kadar önemliymiş arkadaşlar. Kendinize yeterli olabilmek. Hani geçmişte şöyle konular konuşuluyordu ya. Japonya işte onu yaptı, bunu yaptı. Almanya enerjiye ulaşmak için onu yaptı, bunu yaptı. Savaşların ana sebeplerinden bir tanesi enerji. Amerika Birleşik Devletleri'nin varoluş sebeplerinden bir tanesi enerji. Varoluş sebeplerinden bir tanesi enerji yollarının güvenliğinin sağlanması diyor. Bu kadar filoyu o yüzden bulundurduğunu söylüyor. Demek ki enerji olmazsa olmazlardan bir tanesi devletler için. Boğazını ve gırtlağını sıkabiliyorsunuz. Yani soğukta bırakabiliyorsunuz. Fabrikalarınızı işlemez hale getirebiliyorsunuz. Elektrik ve ulaşım ve nakliye bir anda bitebiliyor. Artı savaş daha başlamadan benzini olmayan bir sistemle bitiyor. Türkiye belki 10 seneden beri sürdürdüğü bu enerji politikasının ne kadar önemli olduğunu bir kez daha topluma bence gösterdi. Buraya harcanacak olan paranın aslında bir israf olmadığı, hani derler ya daha ucuzu var orada ya, hani gidelim oradan alalım. Yok arkadaş, olmayan enerji dünyanın en pahalı enerjisidir. Savaş esnasında veya yokluk esnasında o enerji satın alamayacağınız kadar pahalıdır. O yüzden bazen enerjiyi çıkartma maliyeti de pahalı olmuş olsa çıkartmak zorundasınız ve bunu sürdürmek zorundasınız. Dışarıya bağımlılığınızı azaltabilmek adına söylüyorum. Bunu can da cari açık anlamında söylemiyorum. Sürdürülebilirlik anlamında söylüyorum. Nükleer enerji de buna dahil olmak üzere söylüyorum. Çeşitlendirilmesi anlamında söylüyorum. Türkiye kaynaklarının bir miktarını acil olarak enerji yatırımlarına ve enerji bulmak için yapacağı faaliyetlere ayırmak zorunda. İsterseniz bunu borun kullanılması anlamında söyleyin. İsterseniz Karadeniz'de tespit edilen kaynaklar için söyleyin. Veya Karadeniz'de aslında olan ama çıkartılamayan farklı bir katmandan bahsederek söyleyeyim. Her biri için teknoloji geliştirme dahil, çıkartma dahil yeni formülasyonlar yapılmak zorunda. Yeni gemi de yola çıkmış durumda Güney Kore'den. O da geldiğinde sondaj gemilerinin sayısı artmış olacak ve sondaj gemilerinin bu sayısıyla beraber Türkiye çok daha derinlikli ve daha geniş bir alanda keşif faaliyetlerini sürdürecektir. Yani Türkiye'nin şu amacı olmalı. Yani 2023'de yalnızca doğalgazı çıkartıp vermeye başlayacağız ama 2030'a geldiğinde belki Türkiye enerjisini tamamını demesek bile en azından %50'sinden daha fazlasını kendi çıkartabilen, elektrik enerjisiyle elektrik üretebilen, yani elektrik enerjisini kendi imkanlarıyla üreten, doğalgazdan bahsetmiyorum, nükleer enerji dahil olmak üzere diğer güneş enerjisi, yenilenebilir enerjilerden üreten bir yere gelmek zorunda. Bunu yapmadığımız müddetçe arkadaşlar iş zor. Enerji birinci öncelik. Bakın savaştan ilk çıkarttığım şey enerji. İkincisi tarım. Gıda da kendinize yeterli olmak tabirini muhakkak sürdürmek zorundasınız. Bu ülkenin temel kullandığı gıda ihtiyaçlarının, bu buğday için geçerlidir. Buğdayda böyle bir sorun yok. Türkiye kendi buğdayını üretiyor. Makarna ve un üretip satmak için kullandıklarını da yurt dışından alıp işleyip dünyaya satıyor. Dünyanın en büyük un satıcısıyız. Dünyanın sayılı makarna üreticilerinden bir tanesi. Yanlış hatırlamıyorsam ya 2 ya 3 olması lazım. O noktadayız. Bunları üretebilecek temel gıda malzemelerini muhakkak üretebilecek bir yere doğru gitmek zorundayız. Yani fındığından yağ çıkartacak kadar, bugün işte ayçiçek yağı hikayesi olduğu için söylüyorum. Zeytinyağı ve zeytin üretimi dahil olmak üzere bu faaliyetler sürdürmek zorunda. Yani 2000'li yılların başından bugüne kadar geldiğimizde neredeyse Türkiye iki katına arttırmış durumda zeytin ağacı sayısını. Bunun gibi güzel haberlerle Türkiye belli bir yere doğru ilerlemek zorunda arkadaşlar. Üçüncüsü silahlı kuvvetler. Profesyonel olduğunun ne kadar önemli olduğunu bir kez daha gördük. Yalnızca bazen bunu söylüyorum. Jandarma Genel Komutanlığı'nın ve İçişleri Bakanlığı'nın elindeki birimler dahil olmak üzere bırakın silahlı kuvvetleri, neredeyse meskun mahal muharebesi yapmayı bilmeyen kimse yok. Ve profesyonel bir orduya sahibiz. Hatırlarsanız Yunan Kara Kuvvetleri Komutanı bu gerginlik esnasında bir şey söylemişti. Demişti ki arkadaşlar yani atıp tutuyorsunuz ama Türk Silahlı Kuvvetleri'nin yalnızca profesyonel ordu mevcutu bizim ordumuzun tamamı demişti.
Buna Jandarma Genel Komutanlığı'nı ve diğer birimleri kattığınızda açıkçası Türkiye'de yetişmiş savaş tecrübesi olan, meskun mahal tecrübesi olan, elektronik muharebe yapma yeteneğine sahip nereden bakarsanız bakın 500 bin üzerinde personel olduğunu söyleyeyim ki bu dünyada şu anda sayılı ordular arasına getiriyor. Savunma sanayindeki yerlilik oranının muazzam bir şekilde devam ediyor olmuş olması, Milli Muharip Uçak dahil olmak üzere, Hürjet dahil olmak üzere deniz kuvvetleri ve akıllı mühimmatlarda gelinen nokta açıkçası artık Türkiye'nin kendi bağımsız savunma sanayi politikalarını uygulayabilecek bir noktaya getirdi arkadaşlar. Yani Milli Muharip Uçak artık bunun efsanevi bir yeridir. Diğer noktalar tamamlandığı andan itibaren de ben şu anda da söyleyebiliyorum. Yani Türkiye hava savunma sisteminde bile çığır açtı. Son noktayı vurmak üzere orada. 2023 o yüzden Türkiye'nin savunma sanayinde zirvelerin açıklanacağı bir yıl olacaktır. Ben bu açıdan mutluyum. Farkındaysanız yani süreç yaşanıyor ve sürecin içerisinde Türkiye büyük bir panik halinde dünyada silah arayan bir ülke konumunda değil. Kendi üretiyor, kendi planlıyor, kendi milli projeleriyle hayata geçirmeye devam ediyor. Bırakın silah aramayı, bırakın mühimmat aramayı, Türkiye şu anda silah ve mühimmat satan önemli ülkelerden bir tanesi. Çıkartacağım şeylerden bir tanesi buydu. İkinci şeylerden bir tanesi belki şu anda yaptığımız teknik hatalardan bir tanesi askeri hastanelerin tekrar açılması gerektiği arkadaşlar. Yani bunu çok anlamakta zorlandığımı söyleyebilirim. Yani askeri doktorluk başka bir kavram. Yani bunu şey olarak söylemeyin. Yani erlerin muayenesi anlamında düşünmeyin. Savaş cerrahlığı dediğimiz veya askeri cerrahlık dediğimiz şey çok farklı bir şey. Mayına basmak, işte bir G3 mermisiyle yaralanmak gibi yaralanmalar normal sivilde görülen yaralanmalardan çok daha farklı ve çok daha çeşitli arkadaşlar. Veya şarapnel parçalarıyla yaralanmalar diyebiliriz. Bunun tedavisi ve bunun yapılanmasıyla ilgili tecrübe önemli. Bu tecrübe dünyanın hala bütün ordularından aynı şekilde devam ettiriliyor. Yani dünyada askeri hastaneler ortadan kaldıran bir ordu yok. Türkiye'nin de askeri hastaneler sistemine geri dönmesi gerekir. Savaş bu kadar her tarafta yakınken bizim bu konuyu inatlaşacak bir konu haline getirmememiz gerektiğini düşünüyorum. Muhakkak askeri hastaneler tekrar geri açılmalı ve Askeri doktorluk sınıfı şu anda korunuyor. Ama bunu devam ettirebilecek oldukları noktalar tekrar faaliyete geçirilmeli. Bizim dönemimizde Hakkari'de GATA'dan gelen doktorların bulunduğu, cerrahların da içinde bulunduğu bir hastane vardı. Hakkari'deki askeri hastaneydi. Övündükleri çok önemli bir konu vardı. Oraya gelen, sağ gelen birisini, tabii ki Allah'ın takdiridir bu, kurtarıyorlardı. Yani mayına bassanız veya diğer şeylerde o ilk tedavileri başarıyla yapacak bir ekip vardı her zaman orada. Bunu sürdürmek zorundasınız. Görünen o ki savaşlar bitmeyecek. Bizim donanımsal anlamda yaptığımız hataları şimdiden söylemek lazım. Bu bunlardan bir tanesi. İkincisi belki önemli şeylerden bir tanesi, savaşa tertiplenme savaş esnasında olmuyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yani bir gerilla harbine veya bir işgale karşı direnmeyi o gün planlamaya kalkıyorsanız aslında savaşı kaybetmiş oluyorsunuz. Çok daha geçmişten hazırlanmış olmanız, bununla ilgili teşkilatınızı çok daha geçmişten kurmanız gerekiyor. Geçmişte hatırlarsanız bununla ilgili FETÖ örgütü Türkiye'de en çok saldırdığı yerlerden bir tanesi Özel Kuvvetler Komutanlığı'ydı. Bununla ilgili teşkilatlanmayla ilgili o kozmik odaya girilmesi dahil. Bununla ilgili tekrar planların gözden geçirilmesi gerektiğini bir kez daha ben tecrübelerime dayanarak söylüyorum. Bir kez daha geçirilmeli. 30 dakika oldu. Uzatmayacağım ama bir defa daha savunma sanayi ile ilgili Ukrayna'dan çıkartılan derslerde de ayrı bir program çekeceğimi de söyleyeyim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.